Haykıran ben değilim. Yer gümbür diyor. Dikkat et, dikkat. Çünkü çıldırdı şeytan. Uzan kaynakların duru dibine, yapış pencere camına. Gizlen elmasların ışıltısı ardına, taşlar altında, böcekler arasına. Gizle kendini sıcak ekmek içinde. Sen yoksul, sen. Yeni sağanaklarla süzül toprağa. Boşuna yıkanıyorsun kendi içinde. Yalnız başka suda yıkayabilirsin yüzünü. Bir çim yapracığında minik bir uç ol. Daha büyük olacaksın bu dünya ekseninden. Hey makineler, kuşlar, yapraklar, yıldızlar. Kısır anamız çocuk için yakarıyor. Dostum, değerli, sevgili dostum. İster korkunç, ister olağanüstü. Haykıran ben değilim. Yer gümbür diyor.